Merhaba arkadaşlar. Türk İşaret Dili dersimize hoş geldiniz. Bugün Türk İşaret Dili'nde kelime çalışmasından ziyade Türk e, İşaret Dili hakkında genel bir bilgi paylaşmak istiyorum. Birkaç bilgi paylaşmak istiyorum ve geçmişten günümüze Türk İşaret Dili hakkında konuşmak istiyorum. Şimdi iş, işaret dilleri işitme engellilerin birbirleriyle iletişim kurmak için kullandığı dildir. Aynı zamanda bir işitme engelli ile konuşabilen bir kişinin de iletişim için kullandığı dildir. Konuşabilen birey işaret dili biliyorsa. İşaret dillerinin kendine özgü yapısı, söz dizimi ve ifade biçimleri vardır. İşaret dilleri o dili kullanan sağır kültürünü yansıtan, yaşayan ve dinamik dillerdir diyoruz. İşaret dilleri konuşma dilleri gibi milletten millete farklılıklar gösterebilir. Nasıl bir İngilizce, Almanca varsa konuşma dillerinde, işaret dillerinde de Amerikan işaret dili, Türk işaret dili gibi diller mevcut. Ee, bir işitme engelliyle karşılaştığımızda yapmamız, uygulamamız gereken en büyük şey yüz yüze olmalıyız ve göz teması kurmalıyız. İşaretleri yaparken kelimeleri söylemeliyiz çünkü onlar yani işitme engellilerin birçoğu ağız okuyabiliyorlar. Ee, ve işaret dili kullanırken kesinlikle ama kesinlikle jest ve mimikler kullanılmalı diyorum ve Türk işaret dilinin beş esas bileşeni vardır diyoruz. Bunlar bir. El şekli, iki. El konumu, üç. El hareketi, dört. Elin yönelimi, beş. El dışı hareketler ki en önemlisi de budur. El dışı hareketler, jest ve mimikler buna dahil. Yüz, baş, göz, kaş, beden hareketleri. Ee, el dışı hareketler öfkeli, sakin, kızgın, düşünceli gibi durumları yansıtır. İşaret dillerinde yapısal olarak sözlü dillerdeki gibi karmaşık ve gelişmiş dil bilgisi yapısı vardır. Yani gramer yapıları vardır işaret dillerinin de. Bunları zaman içinde inşallah hep beraber öğreneceğiz. Türk işaret dilinin yazılı bir dili yoktur. Sanırım öğrenmemizi güçleştiren de bu. Konuşma dili gibi tek boyutlu olmadığı için, çok boyutlu bir dil olduğu için yazılı bir görseli mevcut değil. Eş zamanlı üretimi kullanıyor. Aynı anda birden çok sözcüğü ifade edebiliyor işaret dili.
Aslında Türk işaret dili ile ilgili, genel yapısıyla ilgili söylemek istediğim, paylaşmak istediğim daha çok bilgi var ama toparlamakta biraz güçlük çektim. Henüz yolun çok başındayız. Bu pandemi dönemi de bu şekilde bir eğitim alışmak biraz zaman alacak galiba. İnşallah alışmadan normal eğitimimize geri döneriz. Ee, bugünlük bu konuyu burada bırakıp Türk işaret dilinin geçmişten günümüze serüvenini paylaşmak istiyorum. İşaret diliyle, Türk işaret diliyle ilgili ilk yazılı belgeler Abdülhamit Han zamanına denk geliyor. Abdülhamit Han bin sekiz yüz doksanlı yıllarda Greti Efendi'nin hazırladığı Lahiya üzerine Dilsiz ve Ama Mektebi kurulmuş. Birinci Dünya Savaşı'na kadar bu mektepler beşe kadar çoğalmış ve bin dokuz yüz yirmi altılı yıllarda, yirmi altıda İzmir'de Sağır, Dilsiz ve Körler Müessesesi'ne devredilmiş. Bu dönemde e, işaret işitme engelliler için eğitim konuşma diliyle yapılmaya başlanmış. İşaret dili kaldırılmış. İşitme engelliler konuşma diliyle eğitim almış. Bu aslında olmaması gereken bir durum. Bu kişisel bir yorum. bin dokuz yüz kırk dört yılında e, kendisi de işitme engelli olan Süleyman Sırrı Gök öncülüğünde özel işitme engelliler okulu kurulmuş. Sağır ve Dilsiz ve Körler Mektebi kuruluyor. Bu özel mektebin peşinden dört tane daha, dört merkeze, dört ilde daha özel mektep kuruluyor. Yine sağırlar için. bin dokuz yüz elli üç yılında kadar bu devam ediyor. İşaret diliyle eğitim devam ediyor. Hatta eğitmenler konuşabilen ve işaret dili bilen eğitmenler oluyor. bin dokuz yüz elli üç yılında e, bütün bu işitme engellilere yönelik okullar Maarif Vekaletine devredilmiş ve burada Türk işaret dilinin kullanımı tamamen yasaklanmış. bin dokuz yüz yetmişli yıllara kadar bu böyle devam etmiş ki hatta öyle ki e, öğrenciler ders haricinde birbirleriyle iletişimde işaret dilini kullanacak olsalar cezalandırılmışlar. Yıldız Sağırlar Okulu ve Yetiştirme Yurdu olarak adı değişen kurum en son iki bin sekiz yılında Fatih İşitme Engelliler Meslek Lisesi olarak eğitime devam etmiş. Bu dönemde Türk İşaret Dili olarak devam ediyor. iki binli yıllarda engelsiz toplum politikasının benimsenmesiyle işaret dili ve sağır toplumu üzerine eğitim, dil bilim, sosyoloji alanında akademik çalışmalar ve araştırmalar yapılmış, yapılmaya başlanmış.
Türkiye, Türk İşaret Dilini iki bin beş yılında resmi dil olarak kabul etmiş. iki bin beş yılından önce Türk İşaret Dili gayri resmi bir dil olarak işitme engelliler arasında iletişim için kullanılan bir dil imiş. iki bin beş yılından sonra Türk İşaret Dili Bilim ve Onay Kurulu yani TİDBO kurulmuş ve iki bin yedi yılında birinci Türk İşaret Dili Çalıştayı toplanmış. Bu çalıştayda Türk İşaret Dili parmak A B C'si benimsenmiş. Geçen hafta görmüştük A, B, C, parmak A B C'si A'dan Z'ye olan bütün harfler. Bu yapay bir dildir. E, A, parmak A B C'si belirlenmiş ve işaret dilinin ölçümlü hale getirilmesi için büyük adımlar atılmış bu çalıştayda. Türk İşaret Dili sisteminin oluşturulması ve uygulanmasına yönelik usul ve esasların belirlenmesine ilişkin yönetmelik hazırlanmış ve iki bin altıda yürürlüğe girmiş. iki bin on yılında Türk İşaret Dili Hazırlık Çalıştayı düzenlenmiş. İlk Türk İşaret Dili Sözlüğü bin dokuz yüz seksen dokuz sözcükle bin dokuz yüz, şey, iki bin on iki özür diliyorum. iki bin on ikide Türk Dil Kurumu A sayfasından paylaşıma sunulmuş. Ve, e, T İ D ile ilgili farklı çalışmalarda büyük mesafeler kat edilmiş. Türk İşaret Dili bugünkü konumuna ulaşmış. Ve şimdi işaret dilinin yasaklandığı, işaret dilinin eğitimden kaldırıldığı, işaret dilinin eğitime alındığı dönemleri ele alacak olursak Türk işaret dilinde yapısal farklılıklar var demiştik. Türk işaret dilinin yöresel farklılıkları var demiştik. Bu tarihi ele aldığımızda bu farklılıklar gayet normal diyebiliriz. İnşallah çalışmalarımızla, büyüklerimizin çalışmalarıyla zaman içinde de oturacaktır. Sözcük diziminde, gramer yapısında, sözcük işaretlerinde farklılıklar olabilir. Bu kaynağa da nereden ulaştık? Buradan. Sizlere de tavsiye ediyorum arkadaşlar. Hepinize iyi günler diliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.